Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Operatör Doktor Okan Dost, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Bugün sizlere varis tedavisinin doğal, bitkisel tedavi yöntemlerini anlatacağım. Varis, insanlık tarihinin bilinen en eski rahatsızlıklarından biridir. Günümüzdeki modern tedaviler uygulanmadan önce varis ve varislere bağlı şikayetler bitkisel yöntemlerle, doğal yöntemlerle tedavi ediliyordu. Neydi bunlar? Bir takım kremler, bir takım bitkiler varislere uygulanarak ağrı, yanma, kramp, huzursuzluk gibi şikayetler rahatlatılıyordu. Modern tıp teknolojisiyle birlikte varisler tamamen tedavi edilmektedir. Fakat modern tıp da doğal ve bitkisel tedavi yöntemlerinden hala faydalanmaktadır. Nedir bunlar? Flavonoid dediğimiz bir takım kimyasal maddeleri içeren bitkiler hala kullanılmaktadır. Elbette ki bunlar reçeteli bir takım ilaçlarla yapılmaktadır. Bu ilaçlar ne işe yaramaktadır? Varislerimize bağlı ağrı, yanma, kramp, çekilme gibi şikayetleri rahatlatmaktadır. Ama hiçbir zaman bu doğal tedaviler varislerimizi yok etmemektedir ve onları yaratan sebebi ortadan kaldırmamaktadır. Dolayısıyla aklımızda tutmamız gereken en önemli nokta, bu tedaviler ancak şikayetlerimizi rahatlatacaktır. Şikayetlerimizi rahatlatırken modern tıp yöntemleriyle gerçek tedavi yapılıncaya kadar bize zaman kazandırabilir. Dolayısıyla modern tıp yöntemleriyle gerçek tedavi olacağız. Fakat bitkisel, doğal yöntemlerle de rahatlayabileceğiz. Sosyal medya, internette gördüğümüz bir takım kremler, bir takım bitkisel öneriler bizi ancak rahatlatacaktır. Bir mucize beklemeyin. En yakın eczaneden flavonoid dediğimiz bu maddeleri içeren bir takım kremleri temin edebilirsiniz. Güvenilir şekilde kendinize uygulayabilirsiniz. Ancak gerçek tedavi oluncaya kadar size zaman kazandıracaktır. Gerçek tedaviniz olduğunuzda varislerinizden tamamen kurtulacaksınızdır. Dolayısıyla herhangi bir kremden veya doğal bir bitkiden siz varislerinizin yok olmasını beklemeyeceksiniz. Bunlar sizi ancak rahatlatabilir.